Recep'le beraber de Hakkı. Sonra babasının yanına bir uğramışlar. Ha, babasının günahını almışlar yok yere.
Ben bunları da hiç anlamadım.
Ben hiçbir şey anlayamıyorum.
Biz niye bunun yanına geldik ya?
Abi ne bileyim niye geldik bunun yanına? Dudak okumasına başlayacağım ya. İsmail abi.
Abim.
Ha.
Çay nasıl ya?
Ha çay. Anasının gözü çay biliyor musun Mecnun? O kadar iyi geldi ki sıcak sıcak. Söyleyeyim mi bir tane size de?
Ha. Çok iyi oldu ya. Biz Leyla'yı arıyoruz. Kayboldu da hani.
Ha tamam geliyorum.
Bu niye ara almış o çayı ya?
Ne bileyim ki ya. Tamam.
Ya biz Leyla ile beraber çıktık ama o babamın yanına uğrayacağım diye ayrıldı bizden.
Of abi nerede bu kız ya?
Ya ne oldu? Bir şey mi oldu Leyla'ya?
Abi tamam. Birer çay içip bütün günü burada geçiyorsunuz. Ona bir şey demiyorum ama şunu yapmayın bari ya. Dışarıdan çayla kafeye girildiği nerede görülmüş abi?
Ya yürü git! Yürü git! Bir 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 konuşuyor benim başımda. Utanmaz arlanmaz be penguen. Allah'ın pengueni.
Yavuz.
Hı, Eylül. Ya şimdi akşam eve gitmemiş. Telefonu da kapalı. Biz kesin sendedir dedik. Öyle rahattık yani. Ömer amcayı da öyle rahatlattık ama yani yok işte.
Nasıl ya? Dün gece gitmemiş mi dükkana?
Dükkana mı?
Biz beraber çıktık. Sonra dedi ki ben babamın yanına uğrayayım. Oradan beraber eve gideriz dedi.
Hidayet.
O nerede Hidayet? Tövbe yarabbim hala aynaya bakıyor ya. Ne var aynada ya?
Oğlum tamam güzelsin anladık be. Amma aynaya baktım be. Basit bir soru soruyoruz. Hidayet nerede? Allah.
Ha tamam ben şimdi o iletişime geçeceğim. Melih bak bakayım gözlerimin içine. Nerede Hidayet? He.
Nedir sonuç?
Çapak var gözünde.
Neymiş?
Çapak varmış.
Çapak mı?
Niye yıkamıyorsun oğlum yüzünü? Sabah kalkıyor. Bu da at gibi çatık.
Ey Allah'ım yarabbim ya. E nerede bu kız?